Ne düşünüyorsun? Mutlu bir son olacak mı? Ne?
Aa, neler oluyor?
Aa, neler oluyor?
Aa!
Vay canına, biz nereye geldik?
Sanırım başımız büyük belaya girdi. Sasha telefonun yanında mı? Hemen annemi arayalım.
Evet, işte burada, al. Aa, herkes nerede? Beni kim arıyor? Sasha. Alo? Selena?
Anne, anne çabuk televizyonu kapat.
Seni duyamıyorum. Televizyon izlemeye geldim.
Hayır, hayır, hiçbir şey izleme. Televizyonu kapat.
Alo? Ah.
Sanırım bize inanmadı.
O korkunç ses nereden geliyor? Ne? <gasps> Uğultuyu duydun mu?
Evet, burada kendimi iyi hissetmiyorum hiç.
<gasps>
Of, sanırım geçti.
Çay, kahve, Coca-Cola.
Anne?
Çay, kahve, Coca-Cola. Hadi bakalım. Bekle. Paranormal bir şeyler oluyor. Bu annem değil. Aslında öyle ama şu an garip. <laughs> Sessiz ol Selena. Buradan gitmeliyiz. Tehlikedeyiz. Anneme yardım edemeyiz.
Annem olmadan gitmeyeceğim.
Önce kendimizi kurtarmalıyız. Bak, bu muhtemelen portal. Çabuk zıpla. Vay canına, bu eve gelen tüneldi.
Evdeyiz ama zavallı annem.
Yine mi? Burada kimse yok ama televizyonu kapatmıyorlar.
Hey, buradayız, burada. Sanırım bizi duyamıyor. Gidip onu korkutacağım. Bu!
Anlamıyorum.
Vay canına. Görünmez mi olduk?
Bunu gördün mü? Nasıl anladın?
Selena, beni görüyor musun?
Elbette görüyorum.
Ben de görüyorum ama teyzem bizi görmüyor, duymuyor. Muhtemelen hayalet olduk.
Yani duvarlardan geçebilir miyiz artık?
Emin değilim ama deneyebiliriz.
Tadam!
Ne yiyorsun?
Komşu kruvasan yapmış. Baksana.
Benim için bir tane almayı düşünmedin mi?
Aa, git ve kendine bir tane al.
Biraz pizza aldım. Artık duvarlardan geçebiliriz. Ve eşyaları da geçirebiliyoruz. Nasıl kullanacağımızı düşünmeliyiz.
Yani hayaletle karşılaştığımızda görünmez olduk biz, değil mi?
Onlarla tekrar görüşmemiz gerek.
Ha? Hey, nereye gidiyorsun? Peki ya biz?
Hesaplarıma göre bir sonraki tren 1,5 saate burada olacak. Bunu durdurmalıyız.
Peki bunu nasıl yapacağız?
Bir fikrim var.
Bu talep üzerine son durak.
Ha, Sasha çabuk, o burada.
Bu numaralar da ne? Benimle savaş yoluna giden mi var?
İşte yaptım. Çabuk.
Aa,
Ah.
İşte sorun çıkaranlarımız. Bir roller coaster'a hoş geldiniz. <laughs>
Neler oluyor?
sanırım bizi öldürmeye çalışıyor.
Çay, kahve, Coca-Cola. Çay, kahve, Coca-Cola. Acele etmeliyiz. Önce hayaletleri bulacağız, sonra annemi.
Anne!
Ne? Bana ne oldu? Gerçekten garip. Üzülme. Hayalet olduğumuzu unuttun mu? Ama en azından o iyi. Hadi gidelim.
Ve şimdi asla unutamayacağınız bir bardak altlığı.
Aa! Ah, neredeyiz?
Çabuk buraya.
Sasha, hayaletler. Sence ortaya çıktık mı?
Bilmiyorum. Bu yöne gideceğiz. Belki tünel evi oradadır. Buraya.
Anne?
Kızlarım. Demek artık hayalet değiliz. Buradan gitmeliyiz ama burada sadece çıkmaz sokak var.
<gasps>
Çuf çuf bir tren değil mi?
Yani bir yerde durmalı.
İyi düşündün. Bu şekilde kurtuluruz. Ah, ah, o da ne?
Ne oluyor?
Neler oluyor?
En iyi ulaşım aracı olma itibarım şu andan itibaren kesinlikle mahvoldu. Ah hayır! Bu inanılmaz.
Bakın, çıkış açık.
Hadi. Ah. Sonunda evdeyiz.
Bizi tekrar içine çekmeden bu kara deliği kapatmalıyız hemen. <gasps> Bana ne oluyor?
Sasha, sana ne oldu? Ya sen? Aa, gökkuşağı arkadaşlarıyız.
<gasps>
Yardım mı lazım ufaklık?
Olur olur.
Ben yaşarken öğren bunları canım.
Hadi.
Şimdiden birinci oldum.
Sasha, şu havuza bak. Oraya gidelim.
Aa! Sızlanmayı bırak, açıkla ne istiyorsun?
Yeni bir oyuncak bebek istiyorum.
Çabuk gidelim, bir sürü oyuncak bebek olan yer biliyorum. Hadi. Önce ben, birinciyim, birinciyim, birinciyim.
Önce ben, önce ben birinciyim, birinciyim, birinci.
Hadi kızlar.
Havuza bakın, bakın.
Ne harika bir havuz. Aman tanrım, alın şunu. Buldum.
Buldum. Havuza gidiyoruz.
Güle güle. Hey, bunları kim temizleyecek?
Ah, hadi voleybol oynayalım.
Hayır, hadi kaydırağa gidelim.
Kaydırağa geçelim.
Tamam.
Pekala, seç. Hangi bebeği istiyorsun?
Şu iki komik olan ama sürekli kavga ediyorlar.
<gasps> Her şeyi kendi başıma yapmak zorundayım. O çığlıklar da ne? <gasps> Bunlar benim kızlarım.
Aa, Sasha beni nereye götürüyor?
Söyle bana, burada ne oldu? Ne, bilmiyor musun? Squid bebeği otele girdi ve iki kızı kaçırdı. Tam şuradaydı. Kızlarım oradaydı. Gidiyorum. Kızlarımı nerede bulacağım? Ne tuhaf bir yer burası. Bu mağara nereden çıktı? Yeni oyuncaklarından memnun musun?
Evet, çok. Onlara yeni elbiseler yapacağım.
Bunu
Duydun mu? Bizi oyuncak bebek sanıyor.
bizi bir paçavra gibi harcamasına ihtiyacımız yok. Ha, ilginç. Neredeyim ben? Oo, bu bir tren istasyonu mu? <gasps> Ne korkunç bir tren.
Kime korkunç diyorsun?
Ah, konuşabiliyorsun.
Evet, konuşabiliyorum tabii ki.
Squid Game bebeği nerede yaşıyor?
Bu bilgiye niye ihtiyacın var?
Beni onlara götür lütfen, kızlarımı çaldı. Çok ama çok korkuyorum.
Peki bana ne vereceksin?
Teşekkür edeceğim. Ne istersin? Kola, lollipop, belki biftek. Hangisi?
Hayır, teşekkürler. Bunların hepsinden bıktım. Senin ruhunu istiyorum.
Ruhum mu? Ah, kızlarım yoksa ruhum da yok.
Bana ruhunu verdiğinde hissetmeyecek, ağlamayacak, yas tutamayacaksın ve bir robot gibi olacaksın. <laughs>
Katılıyorum.
Çok güzelsiniz. İkinize öğle yemeği yapacağım. Çok beğeneceksiniz. Kum lapası ve yaprak salatası yiyemem ki ben.
Bu elbise bana çok küçük geliyor. Tüm vücudum kaşınıyor.
Geldik. Bebeğin evi istasyona 50 metre uzaklıkta. Sonra sağa dön.
Tamam, çok sağ ol.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Ha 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 ha.
Ne ev ama. İçeri nasıl gireceğim?
Anne, anne, baksana. Başka bir oyuncak bebek daha buraya kendi geldi. Ama nedense çok üzgün.
Sorun değil. Arkadaşları onu neşelendirir. Onu içeri götür. Burada uyuyorlar. Gitmemiz gerekiyor.
<gasps> Anne!
Anne, biz burada zamanın yarısında ölü taklidi yapıyoruz. Bizimle oynamayı bırakacak.
Evet, bize bu çöpü giydirdi, baksana.
Bizi özlemedin mi anneciğim? Özledim. Hemen buradan çıkmamız gerek. Yamyamlar bizi yemeden. İlginç. Kapıyı nasıl açacağız? Bunu düşünmedim. Hep birlikte halledelim. Sasha, yardım et. Ah, çabuk. İşte sanırım işe yaradı. Bak, ne yapıyorlar? Bak, yeni bebek bunu kaybetmiş. Ah, sanırım telefonumu düşürdüm ve onu buldular. Nasıl sıkışıp kaldıklarına bak. İlginç. Ne izliyorlar?
Sanırım kanalımı.
Onlar bize engel olmadan gitmeliyiz. Hadi. Her zaman biraz üzgünsün. Gülümsemiyorsun bile. Neyin var anlamıyorum. O kadar da kolay değil. Üzüntü, mutluluk ya da keder hissedemiyorum. Trene ruhumu satmak zorunda kaldım. Sorun değil, önemli olan güvende olmanız. Ona bunu göstereceğim. Sorun değil, önemli olan güvende olmanız. Ah, işte o alçak. Şunun yaptığına bir bakın. Tamam, tamam, kendini canavara dönüştürmeyi bırak. Sen sadece insanların ruhunu, duygularını çalan bir tenekesin. Anladın mı? Gerçek canavarlar bunu yapmaz. Bunu anca senin gibi ezikler yapar. Ezikler.
Ne? Ne dedin?
Evet, evet, neye benzediğine bir bak. Zavallı gibi görünüyorsun.
Hayır, çuf çuf asla zavallı gibi görünmez. Ruhunu al. Gerçekten beni acınası hale getiriyor. Kendim iade etmek istedim. Bu yüzden buraya geldim aslında ben.
<laughs> Yine gülebiliyorum. <laughs> Sasha, yine gülüyorum.
Annem yine gülebiliyor.
İkiniz de ne yaratıcısınız.
Bakması iğrenç. Gidecek misin yoksa yeni arkadaşlarını sevdin mi? Hadi bakalım, hadi.
<gasps> Koşun.
Biftek teklifin hala geçerli mi?